Merhabalar keyfimin kârlarına hoş geldiniz Yasemin Olay. ben Tolga ben de bizi YouTube'dan da izleyebilirsiniz artık biliyorsunuz alçak gönüllü konuşacağız bugün hmm. çok büyük bir erdem alçak gönüllülük hakikaten hani böyle erdemlerin şeyinde çok alçak gönüllü bir insandır çok mütevazidir filan çok kullanılır bunlar ve bazen insan altında eziliyor. Hatta sorularda da var. Yani çok fazla alçak gönüllü olduğumuz zaman bazen işte alakasız cahilden nasihat dinler buluyoruz kendimizi gibi. Ve ben mesela açıkçası dışarıdan aşırı alçak gönüllü insan gördüğüm zaman böyle çok fazla kesin diyorum mış gibi yapıyor. Yeni tanıştığım <laughs> biri ise ama çoğunlukla haklı çıkıyor. Gerçekten öyle. Çünkü diğerinin halinden, yani gerçekten tevazu sahibi olan bir insansan halinden, tavrından belli oluyor zaten. artistik yapmak gibi bir yerde olmuyorsun hiç o konuyla. Ama kendi değerine de sahip çıkıyorsun bir yandan. Sana bir soru sorayım. Mesela bir tane çocuğu oyuncak bir arabayla oynuyorken hayal et. Yanına gelen bir yetişkinin çocukla oynarken araba yarışını kaybetme numarası yapması alçak gönüllüklü büyüklük diyebilirsin belki. Umursamamaktır. O yarışı kazanmayı umursamamak ve karşı tarafa hediye etmektir orada yaptır. Evet. Yani aslında alçak gönüllülüğün gerçek olanı arkadaşlar umursamıyor halde olmaktan gelir o konuyu. Yani sen bunu gösterme ihtiyacı, o gücü ortaya koyma ihtiyacına ihtiyaç duymadığın için dışarıdan alçak gönüllü alabilirsin. Bu bunun ideal hali. Ama bunun senin de dediğin gibi girdiği bir sürü kılıf var tevazu taklitleri, insan taklitleri, toplum içinde sivrilmek, değer görmek gibi bir sürü kılıfı var. Zaten bence karşındaki insanın seni çok böyle hani sen çok fazla alçak gönüllü oldun diye bir noktada üzerine gidip sana nasihat verme noktasına geçme seviyesi de bence aslında oradaki alçak gönüllünün samimiyetini anladığı için mi acaba derinde? Ya şöyle bir şey var, alçak gönüllülük lafı sosyolojik bir laftır aslında. Alçak gönüllülük şahıslara, toplum tarafından ithaf edilir. Yani ben sana alçak gönüllü diyebilirim, sen kendine diyemezsin. Kesin. Çünkü alçak gönüllülük, sahip olduğunuz, sivriltecek, sizi avantaja geçirecek bir şeyi sergilememeyi tercih etmeniz demektir. Aslında bununla öne çıkmayı tercih etmediğin için, karşı taraf sana alçak gönüllü der. Ne zaman biliyor musun? Sana bu gösteriyi layık görüyorsa. Mesela örnek, çok ünlü bir opera sanatçısıylasın. Ondan sonra masada bir şarkı söylüyor. Adam ayağa kalkıp böyle bir sesini vermediği zaman ya adam ne alçak gönüllü diyorsun. Ya da ünlü bir oyuncu caddeden geçerken sana sarılı fotoğraf çektiğinde adam bak bana 30 saniyesini ayırdı. Evet ben alçak gönüllü diyorsun. Sorun şu ama önce adam 30 film çekip ünleniyor Yasin. Yani alçak gönüllülük senin ilk önce bir kişi yukarı koymanı gerektiriyor. Sonra o kişi normal insan. Ama bence birinin birinin durup seninle fotoğraf çektirmesi orada bir hareketini, bunu yapıyor olması gerçekten onu alçak gönüllü mü yapıyor ki? Şöyle alçak gönüllü yapmıyor işte anlattığım o alçak gönüllü dışarıdakilerin sana taktığı bir sıfat. Adam seni kafasında zaten 30 saniye durmaz. O kadar ünlü diye konumluyor. Sen durduğun için durmama hakkını kullanmamış adam oluyorsun. İnsanlar adına yani aslında kimsenin adam yerine koymadığı birine kimse alçak gönüllü demez onu demek istiyorum. Sen bir konuda normalde sahip olduğun bir gücü sergilemeyip insanlara hizmet etmeyi seçtiğinde diğer insanlar sana alçak gönüllü diyor. Alçak gönüllü kelime anlamıyla aslında sahip olduğu meziyeti geri planda tutabilen anlamına geliyor. Bununla hava atmayan, bununla yükselmeye çalışmayan anlamına geliyor. Yani aslında toplumun sana verdiği bir hakkı kullanmadığın durumda olduğu için alçak gönüllü olman için önce toplumun seni tanıması lazım ya da bir topluluğu. Mesela bir baba diyelim çok sert bir adam, otorite bir adam çocuklarıyla konuşuyor. Çocuklarına diyor ki çocuklar bu sefer siz söyleyin ne yapacağınızı diyor mesela. Karısı da diyor ki valla bizim bey çok alçak gönüllü Niye? Çünkü içimizden geçiyordu geçen hafta. O hakkını kullanıyordu şimdi kullanmıyor. Fakat bir problem var. Diğer insanların sizi tanımlamakta kullandığı üst sıfatlarınızı hiç sergilemediğinizde bu sefer bunlar yok farz edilip sizin üstünüze gitmeye başlıyor. Evet böyle sorular da çok fazla gelmiş. Alçak gönüllülük ve saftirik olmayı nasıl ayırt istiyor <laughs> mesela? Şöyle. Saftirik olduğunu da alçak gönüllü olduğunu da karşındakinin tepkisinden aldığın için. Eğer genel olarak insan olarak haksızlığa uğruyorsan sözün dinlenmiyorsa, atıyorum senin düşüncene önem verilmiyorsa veya sen zaten yaptığın alçak gönüllü hep yaparsın diye bekleniyorsa işte o gün kim olduğunu hatırlatma zamanıdır. Kim olduğunu hatırlatmak için de sana alçak gönüllü denilen öne çıkan sıfatını kullanman lazım. Bunu yaptığında bant başa sarar. Çünkü toplum tamamen bir güç dengesi üstüne kuruludur. Hiyerarşiye muhtaçtır. Şimdi örnek veriyorum. Mesela sen diyelim ne olur? diyelim. Çok ünlü bir sinema oyuncusu. Aşırı işte hoş görünsün, aşırı işte alçak görünsün. Gazetecilik başta efendim işte evet limuzinin kapısı açıldı, kırmızı aldığı yürüyor falan. Sen ha, ha ha diye başladın mı? Aa ne? işte alçak gönüllü adam. İkinci, üçüncüyü yaptığın zaman ha bizim Edward geldi derler anladın mı? El alırlar. Değil. El alırlar çünkü de yerini kaybediyorsun. Çünkü hiyerarşi arkadaşlar insani değerler üstüne kurulu değil. Güç üstüne Ama şunu merak ediyorum. ben gene de iç yerden şey inanıyorum. Yani senin gene de alçak gönüllü olup o değerine sahip çıkıp yani alçak gönüllü illa el ense değil gene de alçak gönüllü ve mesafeli olabilirsin ve sanki senin üstünü ezemezler gibi geliyor bana. Çocuğa geri gel. Sen eğer sana naber Edward denmesini sallamayacak kadar konudan kopmuş ve kendini yukarı çıkarmışsan Artık o senin için görmezden gelinebilecek bir konuysa alçak gönüllü kalıcı oluyor zaten. Hı hı. O zaman sen alçak gönüllü denmesini de sallamıyorsun, denmemesini de sallamıyorsun. evet. Ama bunun için o şeyin içinde çok yoğrulman lazım. Evet. Yani bugün İlber Ortaylı'yı düşün mesela tamam mı? Şimdi biri çıkıp mesela farz et İlber Ortaylı gençlerle bir konuşma dedi ki gençler ya bir kere de siz anlatın dedi ya. Balkan halinde, tamam mı? Ya anlat falan. aferin yapsız falan. Hocam ya siz de bir şey bilmiyor musunuz falan şimdi. Ulan adama bu denir mi? Artı bunu demeni bırak. Adam seni sallar mı? Çünkü büyük ihtimalle güler geçer. Neden? E arkadaş be 70 senemi verdim yani ben buna. Şimdi senin bunu demenle ben tarihçi olmuyor. Tamam onun için de bayağı bir deneyim olması lazım zaten bunu diyebilmek için. Yani senin milletin senin hakkında ne düşündüğünü önemsemeyecek kadar o şey içinde yoğrulmuş lazım. Evet. Gerçek alçak gönüllük arkadaşlar bir kişinin kendisinin övülen tarafıyla organik bağı tam kurmasıyla olur. Yani bir kuşa bravo uçuyorsun uçuyorduk hani bir problem yok ki. Ya da uçamıyorsun. Yok <laughs> Yo, uçuyorum. İşte bu noktaya gelene kadar alçak gönüllülük toplum tarafından takdir edilmeyle çok bağlantılı olduğu için alçak gönüllülüğün taklidi yapılır. Şimdi ona girmeden çok önemli bir şey söyleyeyim. Tevazu alçak gönüllük demek değildir. Tevazu hor görmemek demektir. Yani seni bugün alçak gönüllülük eğer kendi öne çıkacağın bir şeyi doğru ortamda bile göstermemeyi tercih etmezse tevazu senin diğer insanları hor görmemen demek. Yani onları aşağılamaman, onların mevcut ol, sahip olduğun güçle dövmeye çalışmaman demek. Bir tanesi kendini ifşa etmekle ilgili, bir tanesi insanları gözetmekle ilgili. Dolayısıyla tevazu sahibi olabiliriz. Tevazu her zaman güzeldir. Ama alçak gönüllülük her zaman. Güzeldir. Her yiğidin harcı değildir. Ha bir dakika niye her zaman güzel diye diyorsun? Aslında güzel bir şey ama genelde fake ediyoruz yani bunu. Mış gibi yapıyoruz diye. Mış yapıyorsun ama çok alçak gönüllü olursan sürekli olarak dediğim gibi hiyerarşta aşağı itilince. Ama işte eğer İlber Oltaylı seviyesindeysen deneyim olarak. Sorun yok ki zaten. Ama oraya gelene kadar da bence o kadar aşağıya itilmiyorsun yani. Ya da takmıyorsun gerçekten. Şöyle bak süreç şöyle yürür. Nasıl söyleyeyim sana bir silah Cebinde dururken elinde durduğundan daha tehlikelidir. Çünkü onun varlığını bilirsin ve kalanını hayalinle doldurursun. Alçak gönüllü böyle yürümelidir. Yani arada bir o silahın orada durduğunu göstermen lazım. Yani güçlü olduğun konunun bir demosunu yapman lazım. Hı hı. Ama bunu bir davranış şekli haline okay, tamam. Bunu yaptığında kişi senin ne yapabildiğini bilir ama Hı -hı. yapmamayı tercih eder. Sınırını bilir gibi aslında. Evet. Sınırını çizmekte mesela. Şey vardır, mesela bir aslanın hırlaması gibi. Abi. Evet evet. Hırlıyor abi kolunu koparmıyor. Yani. Hı -hı. Hırladığında anla sen kolunu. Evet tamam. İşlerini ee, Sevdanın sorusu gene benzer. Fazla teza tevazu vasattan nasihat dinlemeye maruz bırakır ya vasata yine de tevazu ile mi yaklaşmalıyız? Şöyle söyleyeyim. Sen birine vasat diyorsan zaten tevazu ile yaklaşamazsın. Çünkü hor görüyorsun demektir zaten. Birine vasat demek ben vasat değilim. Kapatın bu Podcast o zaman. Çünkü yani <laughs> bence birilerine vasat demeyenimiz yok bu ülkede. Hayır demeyelim demiyorum. Tabii ki. Sadece şunu diyorum. Birine vasat diyorsak ki böyle bir söz var yani biliyorum. Zaten. Tabii ki. Zaten o kişi dengin görmüyorsun. Tamam mı? Ama dengimiz mi ki herkes? Değil. Tamam. Bazılarının dengi değilsin. Hatta hiç kimse her konuda birbirini dengi Evet. Dolayısıyla... Ama bu böyle gerçek bir şey değil mi? Yani vasat kelimesine mi takılıyoruz burada? Hayır. Burada hikaye şu. Bazı insanların seni gücünü görmeye ihtiyacı vardır. Evet. Çünkü başka türlü seni adam... Evet. Çok basit konuşalım. Sen bu gücü göstermeyip bunu alçak gönüllülük adı altına tevazu işte hor görmeyeyim adı altına gizlersen seni tepene binerler. Evet. Aslında bu laf onu anlatıyor. Diyor ki arkadaş arada bir kalabalık... Va vasat biner, da olayım. cahillik yani esasen anlatabiliyor muyum? o... yoldaki insan, hı hı. Demek. basit sıradan demek. Kötü bir evet. şey demek değil. Burada hikaye benim başla dediğim. Sen insanlar tarafından sahip olduğun bir gücü göstermedin diye eziyet görmek istemiyorsan, kendine göre uygun zamanlarda bu gücün hala sende olduğunu göstermek zorundasın. Bunu yaptığında diğer insanlar etrafında bunu seyrederler. Sana benzesin veya benzemesin, bunu hatırlayınca seni tekrar bir yukarı bir yere koyuyorlar. Yukarı koymaların da olay şu arkadaşlar çok sevgi saygı alaka gel sarılayım değil. Konu orada şu. Seni ezmeye çalışmıyor. Evet. Diyor ki ben buna ilişmeyeyim abi bu beni döver. Arada bir sen mesela ne yapıyorsun? Geliyorsun diyelim buraya. Böyle aslında kimseyi dövmüyorsun. Ama mesela ne yapıyorsun diyelim? İşte elinle mesela atıyorum işte bir adama bir tokat atıyorsun. Bunu 30 kişi görüyor. Adam bayılmış. Diyorlar ki o adama dokunulmaz. Arada bir bunu göstereceksin. Meltem'in çok güzel bir sorusu var. Tavrımız alçak gönüllükten mi yoksa aşa aşağılık kompleksinden mi nasıl ayırt ederiz? Şimdi insan hayatta kalma güdüsüyle donatıldığı için hı hı. hiyerarşik olarak başkaları tarafından aşağı konumlandığında daha büyük bir kalabalığa düşüyor. Çünkü üçgen şeklinde arkadaşlar hiyerarşi Aşağı itildikçe daha büyük kalabalıkların parçası oluyorsun. Ve daha fazla insan seni üstten eziyor oluyor. Bu yüzden sen aslında bir konuda güçlü olmasan bile güçlü gözükmek, demosu yapıyorsun ki alçak gönüllülüğün meyvasını yesin. Hani öyle değilsin içten içebiliyorsun özgüvenin de yok kendinde ama böyle bir ikinci bir artistliğini yapıyorsun. Evet. Ben buradayım diyorsun aslında kendin bile terliyorsun emin değilsin öyle olduğundan çünkü. Ve e, bunu yaptığında kendini konumladığını düşünüyorsun bunu yapmamaya da alçak gönüllülük diyorsun. Yani sahte bir alçak gönüllülük yaşıyorsun korkudan dolayı. Korkunun sebebi özgüvensizlik. Onun sebebi de hiyerarşide aman aşağı düşmeyip başıma iş. Ve bu dışarıdan gözükmüyor mu? Belli olmuyor mu? Belli oluyor zaten. Komedi orada. Ama tamam. herkes anlıyor mu bunu? Anlıyor. Anladığını anlamıyor. Bakın. Evet bunu hep söylüyorsun ya. Yani sistemi şu kitli arkadaşlar. Hepiniz bir insanın tavrında gözünde, Hatta şu podcast'te konuşurken samimi mi? Gerçek mi? Dediğine inanıyor mu? Dediğini yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Yaşadığını mı anlatıyor? Bir tarafından mı uyduruyor? Yemin ediyorum 8K kalitede bir Digital duyuyorsun ve görüyorsun. Fakat bunun senin gerçekliğine ulaşması için arada çok fazla sosyal filtre var. Bu sosyal filtrelerden geçerken duymamaya başlıyorsun. Fakat bu bilgi senin bilinç altına giriyor ve sen o kişiye karşı mesela negatif duygular üretmeye başlıyorsun. Elinde olmadı. Ne bileyim hiç hoşuma gitmedi. Göresim yok, yapasım yok. Ya da bir yerde bir şey var ama anlamadım oluyorsun ya. Samimiyet en geçirgen şeydir. Her zaman belli olur. Burada bu örneği şeye benzetebiliriz bak. Denin dediğini. Mesela bir tane kaplanla bir tane kirpidür. İkisi de çok güçlüdür. Birisi varlığıyla güçlüdür, birisi dikenleriyle. Şimdi alçak gönüllü taklidi yapan ama aslında ben buradayım demek isteyen, o yönünü öne çıkaran insan kirpidir. Yani her durumda o özgüvensizlikle dikenlerini çıkarır. Kendini korur niye? dikenle kimse uğraşmak istemez. Ama kaplan yattığı yerde kendini korur. Koruma ihtiyacı yoktur. Onun kaplan olması onu korur. O yüzden gerçekten alçak gönüllü olacak kadar kendini fark etmiş ya da alçak gönüllülüğü kendi seçmiş insanlar özgüvensiz değillerse, gerçek güçleri konusunda alçak gönüllülerse kaplan gibidirler. Kendileri gibi olmaya devam ederken etraftan yeterince korunurlar. Ama ben çok eziliyorum, bir yönümle öne çıkmalıyım, insanlar beni bununla takdir etmeli ama ben gene de tevazu sahibi gözükmeliyim diyorsan seni kirpi olduğun 500 metreden belli oluyor açıkçası. Ve bunu yaptığında otomatik olarak da başına şu geliyor. İnsanlar senden uzaklaşıyorlar. Senden yetersiz olduğun için uzaklaşmıyorlar. Senden sahtekar olduğun için uzaklaşıyorlar. Anlasalardı, anlamasalardı. Bugün mesela ben size arkadaşlar şunu söyleyeyim. Popüler mi olmak istiyorsunuz? Kendiniz ol çünkü kendiniz olmamayı asla beceremeyeceksiniz. Öyle gözükmenin ustası bile olsanız samimiyetsizliğiniz belli olduğu için insanlar sizden kaçıyor. Ya emin değilim ya. Niye emin olmadığını söyleyeyim mi sana? Çünkü o kadar çok insan gerçekten fark ettiği şeyi fark etmemeye çalışıyor ki. Hı hı. Okey şunu diyorsun şu an o zaman içim alabilir. Çünkü ben dışarıda çok fazla samimiyet yani Instagram bunun en güzel örneği yani. Benim tanıdığım insanla onun Instagram'da gördüğüm versiyonu aynı değil mesela. E, ama bir sürü takipçisi var ve hiç kimse bunu anlamıyor bence. Tamam. Ama şunu dersen anlarım. O zaten kendine de samimiyetsiz olduğu evet. için o... Anlıyor anladığını anlamıyor. Daha doğrusu anladığını nasıl anlayamayabilir ya? Yani bir insanın kendi hayatındaki versiyonuyla Instagram'da gösterdiğinin bu kadar farklı olduğunu nasıl anlamayabilir yaşayan kişi? Çünkü bir kişi eğer mesela o Instagram'da gördüğü kişinin gerçek olmasına ihtiyaç duyuyorsa. Evet. Ve o kişinin o sahte halini gerçek gibi kabul etmek, ondaki bir açığı kapatıyorsa, bir tatmini yaratıyorsa görmezden gelmeyi seçiyor bazı kişiler. Okay. Bugün bak samimiyetle söylüyorum. Kendini çok farklı gösteren ve farklı gösterdiği ispatlanmış herhangi bir fenomenin takipçileri arasında tek soruluk anket yap. Bu videoları gerçek olmadığını biliyorsunuz değil mi diye. Evet. %90 mi? evet der. Ve ona rağmen okeyler. O videoyu henüz görmediler. Okey. Yani. Ama sorun şu. Sigara sağlığa zararlı ama seviyoruz be birader. Okey. Peki. Aynen. Yani. Şimdi sen bak. Şuna düşme. Hiçbiriniz düşmeyin. Sizin hareketlerinizi değerlendirenler statik, tamamen olması gerektiği gibi bireyler değil. Herkes kendi eksikleri ve noksanlıklarıyla bakıyor hayatı. Evet. Dolayısıyla aynı eksiklik etrafında toplanmış insanlar da yanlış kişileri idol bile yapabiliyorlar. Yani anlayacağın şu sen... ve bakacak olursak çok fazla eksiklik var ve bunun farkında olmadığımız için yanlış idollerin olması da normal. Aynen. Ama o, o idolün Gerçekten güçlü olduğu, samimi olduğu, alçak gönüllü olduğu veya çok iyi bir hayat yaşadığı anlamına gelmez. Buna inanan insanların buna inanmaya çok ihtiyacı olduğunu anlayabiliriz evet. sadece. Aynen. Çok e bugün güzel. düşün mesela. İnsanlara çok güzel bir hayal sattım diyelim dünyanın geleceğiyle ilgili. Mesela çok fazla insanı toplayamaz ders hadi canım yalan dünya çok kötü bir yere gidiyor derler. Ama... Çoğu kişi dünyanın kötüye gittiği fikri üstüne zaten toplandı ya ki bak bu bir ihtimal kötüye gitmek zorunda değil. Dünyanın neden kötüye gideceğine dair bir AI ile video yap. 10 milyon kişi seyreder. Çünkü sen daha ilk saniyede başlıkla diyorsun ki adama sen haklısın. Ben sana haklı olduğunu gösteriyorum. Evet. Bunu gösterdiğin zaman adam diyor ki demek ki haklıyım. Yani onun için tüketiyor. Buna kendi yankı odan deniyor zaten. O yüzden biz gerçek olmayan insanları gerçek sanarak kendi sanal gerçekliğimizi onaylatıyoruz. Şimdi bir özet yapmak gerekirse. Arkadaşlar alçak gönüllülük gerçekten kendinize hemhal olup barışmadan sadece yarı bilinçli yapılabilen bir aktivitedir ve hiyerarşide aşağı itilme, insanlar tarafından hor görülme riski taşır. Çünkü birileri yukarı koyduğu birinin bu kadar aşağıda olduğunu konumladığı dakikada onu daha da ezmek ister. Bu şey gibidir. Hani çok güçlü bir dayak yediğinde daha büyük zevk alırsın seyrederken. Çünkü geçmişte o kişinin seni dövebileceğinden korkmuşsundur. Hani devrilmiş kral gibi. Halbuki o kişi kendisi bunu yapmaya değer bulmadığı veya alçak erdem olarak gördüğü için yaptıysa bu sefer gücünü çok sert kullanarak tekrar çıkabilir. Onun yerine Elinizde olan şeyi belli vesilelerle gösterin. Yetenek olabilir, bilgi olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bundan çekinmeyin. Kişiler sizin bunun varlığını gördükten sonra bunu kullanmamanızı erdem olarak algılarlar. Ama sen bunu hiç göstermezsen, sen de bunun varlığını inkar ederler. Tevazu ise, dedim ya insanları hor görmemektir. Her an tevazulu olabilirsin. Fakat her insan hor görülmemeyi de hak etmez. Eğer birileri özellikle kendi egosunu tatmin etmek için sana kötü davranıyorsa insanlık hakkını kaybetmiştir. Dolayısıyla tevazu hata olur. Ama vasat dediğimiz yani genel insanlara karşı tevazu sahibi olmak okeydir ama bu organik olmaz çünkü adama vasat diyorsun zaten. Halbuki herkes kendi içinde farklı konuda iyi olan, bunu fark etmiş ya da fark etmemiş birer bireydir, birer simadır. Ama o noktaya gelmek kolay değildir. Hikaye bu. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle.